Ondan daha iyi, ifadelerini kullanmıştı. Dün yayınlanan programda ise stüdyoya gelen genç kadın, beş, dört, iki yaş ve beş aylık çocuklarını geride bıraktığı ve evden kaçtığı için pişman olduğunu söyledi. Gülizar canlı yayında eşiyle karşı karşıya gelirken ablasından ve babasından gelen telefonla gözyaşlarına boğuldu. Ablası Aygül, "Gülizar sen bu çocukları nasıl bıraktın? Bunu nasıl yaptın? Ne olursa olsun evine dön," dedi. Babasıyla da konuşan Gülizar, bu anda gözyaşlarına boğularak hıçkıra hıçkıra ağladı. Telefondaki baba Menderes Bey, "Kızım sen ne yaptın böyle? Ben senin arkandayım. Evine dön. Ben seni alırım. Yanındayım senin. Ağlama kızım," ifadelerini kullandı. TikTok'ta tanıştığı on beş yaşındaki çocuğun yanına kaçan dört çocuklu anne, "Kaçtığım kişi ergen olabilir ama evdeki kocamdan daha iyi eş oldu. Ondan daha iyi," açıklamasında bulundu. Kadın hakkında bakanlık harekete geçti. Kocası Hasan bir önceki programda eşi Gülizar'a yönelik, "Çocukları ölüme terk ettin gittin. Çocukların ağzı burnu kandı. Gece döverek yatırmışsın çocukları. Dört çocuk sabaha kadar ağlamış. Gece çocukları bırakıp gitmiş," diyerek tepki göstermişti. TikTok'ta tanıştığı on beş yaşındaki çocuğun yanına kaçtıktan sonra, "Kaçtığım kişi ergen olabilir ama evdeki kocamdan daha iyi eş oldu. Ondan daha iyi," açıklamasını yaptı. Türkiye'yi derinden sarsan bu olay sonrası bakanlık harekete geçti. Canlı yayına bağlanan Gülizar Akbulut ise, "Kaçtığım kişi ergen olabilir ama evdeki kocamdan daha iyi eş oldu.